Eksen Sağlık'tan merhabalar, ben Doktor Salih Yıldırım. Bugün sizlere fizik tedavinin, fizik, fizyoterapi ve rehabilitasyonun zamanlamasından söz etmek istiyorum. Maalesef pek çok zaman sağlıkçılar tarafından da nüansları kaçırılan bir olgu var ki fizik tedavi ve rehabilitasyonun diğer bütün tedaviler tamamlandıktan sonra başlanacak bir süreç olduğu zannediliyor. Bu çok istisnai durumlarda doğru olabilse de genel uygulama böyle olmamalı. Maalesef ki böyle pratikte ama böyle olmamalı. Ne gibi örneklerle somutlaştırabilirim bunu? Ee, mesela diz protez ameliyatı planlanıyor. Gonartroz var bir hastada. Ameliyattan sonra fizik tedavi süreci planlanıyor. Oysa ki pek çok zaman neredeyse onun kadar önemlidir. Bu planlı ameliyat yapılmadan önce alınacak bir fizik tedavi. Öncesinde kaslarımızı o güce hazırlamak vesaire. Mesela bazen ağır hastalıklar geçiriliyor veya bir ortopedik ameliyatın komplikasyonları oluyor. Bunlarla mücadele ediliyor. Bu sırada fizik tedavi erteleniyor ama bu arada hasta haftalarca, aylarca yatakta kalmış oluyor ki sapasağlam bir insanı bile yatakta hiç kalkmadan bu kadar uzun süre tuttuğunuzda tekrar ayaklandırmak çok zor olacaktır. O yüzden fizik tedavi bazen daha yoğun bakımdan bile çıkmadan başlanabilen bir süreçtir. Yoğun bakıma fizyoterapist arkadaşlar gelir ve hastaya fizik tedavi uygularlar. Yatak içinde bile olsa, oturamayan durumdaki hastaya bile. Dolayısıyla fizik tedavi ve rehabilitasyon hizmetleri, bu sağlık hizmetleri diğer sağlık hizmetleriyle senkronize, eş zamanlı, baştan bunun zamanlaması planlanarak yürütülmeli.